Hami bulunduğu yere belli bir uzakta olan bir firmadan saat on yedide görüşme randevusu alarak aşağıdaki bir plan yapıyor. Arabam ile saatte yüz on kilometre sabit hızla gidersem randevuya bir saat geç kalırım. Arabam ile saatte yüz otuz kilometre sabit hızla gidersem randevu yerine bir saat erken varırım. Hami her iki durumda da bulunduğu yerden aynı saatte hareket edeceğini varsaydığına göre bulunduğu yerden saat kaçta yola çıkmıştır? Şimdi arkadaşlar normalde Hami T saatte gidebileceği bir mesafe olsun. Normalde T saat yol alıp gidebileceği bir mesafe olsun. Şimdi Hami eğer evinden randevu noktasına eğer yüz on kilometre sabit hızla giderse bir saat geç kalıyormuş. Yani T artı bir saatte gidiyormuş. O zaman şurayı x olarak alırsak yolumuzu x eşittir yüz on çarpı T artı bir olur. Şimdi aynı mesafeyi yine evden yüz otuzla yola çıkıp randevu yerine yüz otuzla gittiğinde bir saat erken gidiyorsa T eksi bir saatte gider. Yine aynı yolu gideceği için yol değişmiyor. X eşittir yüz otuz çarpı T eksi bir olur. Şimdi bu x değerlerini eşitlediğimizde yüz otuz çarpı T eksi bir, yüz on çarpı T artı bir. Sıfırları attığımız zaman on üç T eksi on üç, on bir T artı on bir oldu. T'leri bir araya getirelim. iki T yirmi dört olur. T on iki olur arkadaşlar. Yani on iki saat süren bir yolculuktan bahsediyoruz. Şimdi randevusu saat on yedideydi. Dolayısıyla on yedideki randevuya on iki saat önce yola çıkması gerekir. on yediden on iki çıkarırsak sıfır beşte yola çıktığında randevu yerine ulaşmış olacaktır. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmalı.